Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Evde olduğumuz bu günleri nasıl değerlendirelim? Çocuklarla evde nasıl oyunlar oynayalım? Bu videoda buna değineceğiz. Ben oyunlarımı önceden hazırladım. Oyunları uygulayış aşamasında bana Nil yardımcı olacak. Öncelikle oyunların yapılışını size anlatacağım. Ondan sonra uygulamalı bir şekilde göreceksiniz. Dilerseniz hemen videoya geçelim. İlk etkinliğimiz güzel bir yarışma. üç adet kutuya ihtiyacım var. Karton bardaklar ve çocuğunuzun oyuncaklarını kullanacaksınız. Bardakları iki şerit halinde diziyoruz. Bardakların bir ucundaki kutuya bir sürü oyuncak koyuyoruz. Yarışın bitiş noktasına da iki ayrı kutu koyuyoruz. İlk önce ayı yürüyüşüyle kutudaki oyuncaklardan bir tane alıp daha sonra bardakların etrafında zikzaklar çizerek kendi kutumuza atmaya çalışıyoruz. Hemen izleyelim nasıl oynanıyor. İkinci oyunumuz bir golf oyunu diyebiliriz. Malzemelerimiz çok basit. Şerit halinde kestiğimiz bir kağıdı yuvarlak bir şekilde yapıştırıyoruz ve bir bant yardımıyla yere sabitliyoruz. Küçük bir top ve bir adet sopaya ihtiyacımız var. Sopayla vurarak deliklerden geçirme oyunu oynuyoruz. Bakalım.
Üçüncü oyunumuz için bir kutuya ihtiyacımız var. Hem kapağını hem de içini kullanacağız. Kutunun kapak kısmına bir çocuk çiziyoruz ve ağzını kocaman bir şekilde açmış görüntüsü vererek oraya büyük bir delik açıyoruz. Kutunun içine yine küçüklü büyüklü toplar koyup güzel bir denge oyunuyla topları delikten aşağıdaki kutuya bırakmaya çalışıyoruz. Hemen izleyelim nasıl oynanıyor. Dördüncü ve beşinci oyunlarımız birbirine benziyor. Dördüncü oyunumuz için karton bardaklara ihtiyacımız var ve küçük toplara ihtiyacımız var. Topları çocuğumuza yuvarlıyoruz ve yerden karton bardaklarla topları tutmaya çalışıyorlar. Hemen izleyelim.
Son oyunumuzda yine dördüncü oyuna benziyor dedik. Bu kez bir masaya ihtiyacımız var. Küçük bir kutu ve birçok topa ihtiyacımız olacak. Masanın bir ucundan topları yuvarlıyoruz ve topları düşürmeden kutunun içine topları toplamaya çalışacak. Hemen izleyelim. Evet, evde oynayabileceğiniz oyun etkinlikleri önermeye çalıştım. Bu etkinlikleri çocuğunuzun yaşına göre kolaylaştırıp zorlaştırabilirsiniz. Yine bu tarz oyunları materyal değişiklikleriyle çeşitlendirebilir, çoğaltabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oyunları uygulayıp benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Evde olduğumuz bu günlerde çocuklarımız eğlensin. Onların gelişimine destek vermeyi ihmal etmeyelim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.